Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz hepiniz. Bu videomuzda ise Türkiye'nin göreceli yani özel konumu ve sonuçlarına bakacağız. Şimdi matematik konumu gördük, onun videosunu izledik varsayıyorum. Enlemle boylamla açıklayacağım her şey matematiksel bir konumdu, mutlak bir konumdu. Özel konumsa bak bana özel, sana özel. Hani insanların kişilikleri ne yapar? Değişir değil mi? Mesela sen çok güleçsindir, ben atıyorum somurtkanımdır. Sen kıskançsındır, ben değilimdir değil mi? İnsanların özellikleri nasılsa dünya üzerinde ülkelerin özellikleri de birbirinden nasıl olabiliyor? Farklı olabiliyor. Mesela orta kuşakta bulunmak matematik bir konumdu. Ama mesela orta kuşakta olan ülkelerin hepsi aynı mı? Hayır. Kimisi ada, kimisi yarımada, kimisinin denize hiçbir şekilde kıyısı yok gibi. Özellikler nasıl? Farklı farklı. Bu yüzden özel dediğimiz, göreceli dediğimiz konumsa enlemle boylamla, matematiksel konumla açıklayamayacağım her şey. Bakalım. Mesela en popülerlerini aldık. Üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı konumda bulunur değil mi? Burada mesela kim var? Avrupa var. Burada kim var mesela? Biz bu taraflar neresi? Asya. Bu tarafımızda kim var mesela? Afrika. Biz üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı konumda bulunuyoruz. Bak bunun bir enlemle ya da boylamla bir alakası var mı? Yok. Üç tarafımız denizlerle kaplı değil mi? Denizlerle çevrili. Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz değil mi? Güzel. Ve bir yarımadayız. Gördüğünüz gibi bir Anadolu Yarımadası, hatta şurası da Trakya Yarımadası diye geçiyor bazı kaynaklarda. Dolayısıyla iki tane yarımada üzerinde bulunuyoruz. Bak bir ülkenin yarımada mı, ada mı, denize kıyısı var mı yok mu, okyanusa kıyısı var mı yok mu? Ona özel bir durum. Yani enlemle açıklayamam. Şunu diyemem. Bu enlemlerdeki herkes yarımada. Böyle bir şey diyebiliyor muyum? Bak sorularda bunu uygulayın. Bu enlemlerdeki her yer adadır. Böyle bir şey diyebilir miyim ülkeler için? Hayır diyemem. Yükselti batıdan doğuya doğru artması ve yarattığı tüm sonuçlar özel konumdur. Mesela Türkiye'de batıdan doğuya doğru yükselti ne yapar? Artar. Hatta aynı enlemde gittiğim için bak bu enlemde çelişir özellikler gösterir. Çünkü yükselti arttığı için bir kere sıcaklık ne yapar? Azalır. Değil mi? Karlı gün sayısı ne yapar? Doğuya doğru artar. Karın yerde kalma süresi ne yapar? Artar. Donlu gün sayısı ne yapar? Artar. Sıcaklığın sıfır derece ve altına düşmesiydi. Doğru mu? Ürünler mesela atıyorum Ege'de dört ayda olgunlaşıyorsa burada beş ayda olgunlaşıyor. Ya da ne bileyim burada beş ayda olgunlaşan bir olay İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da altı ayda olgunlaşıyor. Batıdan doğuya doğru sıcaklığın azalmasına bağlıdır. Bu da özel yani göreceli bir durumdur. Ekonomik ve sosyal açıdan farklı özellikteki ülkelere komşu olmamız. Şimdi Batı Avrupa'sına bakıyorsun, burada daha gelişmiş. Burada Orta Doğu, Asya ülkeleri, burada Kafkas ülkeleri, doğru mu? Şimdi bu taraftaki Avrupa'daki ülkelerin gelişmişlik düzeyleri bu Asya'daki komşularımıza göre daha nasıldır? Fazladır. Bu yüzden ülkelerimizin dilleri, dinleri, renkleri, kültürleri, özellikleri bunların hepsi göreceli, ona özel bir durumdur. Doğru mu? Güzel. Mesela Dağların uzanış doğrultusu ve bunun meydana getirdiği tüm sonuçlar. Örneğin dağlarımızı hatırlayın. Karadeniz'de kıyıya paralel uzanır. Toroslar Akdeniz'de paralel uzanır ama Ege'de nasıldır? Diktir. Mesela kıyı ile iç kesimler arasında diye bir ifade duyuyorsan yapıştır gitsin. Bu mesela özel konumdur, göreceli bir konumdur. Mesela nemli hava kütleleri Karadeniz'de içeriye sokulamaz, Akdeniz'de içeriye sokulamaz. Mesela Karadeniz'de de atıyorum ee, Akdeniz'de de iç kesimlerle ulaşım zordur. Ancak geçitlerle sağlanır. Ama bak Ege'de çok kolaydır. Dağlar dik. Nemli hava kütleleri içeriye çok rahatlıkla ne yapabilir? Sokulabilir. Bakın dağların uzanışı, yükseltisi, nasıl olduğu ve bunun yarattığı sonuçlar, yükseltiye ait her şey özel konumdur. Tamam mıyız? Yeraltı kaynakları. Mesela yeraltı kaynakları Zonguldak'ta kömür var. E tamam. Şöyle diyebiliyor musun? Bu enlemlerdeki her yerde kömür var. Böyle diyorsan zaten matematik konudur. Mümkün değil bak. Yanı başındaki burada yok. Bu tarafta yok. Bak aynı enlemde yok. Bu yüzden yeraltı kaynakları kimde krom, kimde demir, kimde ne var? Bunların hepsi neymiş demek ki? Özel durum. Deprem riski fazla mı az mı? Bak şimdi burada Tuz Gölü'nün burası Konya, Karaman'da risk az ama hemen yanındaki bu tarafta fazla. Bakın yer yapısıyla alakalı durumlardır bu da. Ve şu kelimeye çok dikkat istiyorum sizden. Bak dört mevsim demek matematik konumdur, mutlak konumdur. Ama aynı anda mevsim çeşitliliği denildiği zaman işte bu göreceli ve özel konudur. Aynı anda mevsim çeşitliliği dört mevsim değil ha. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Niye biliyor musun? Aynı anda şu. Mesela şu an hepimiz işte yazı yaşıyoruz. E şimdi Erzurum'a bakıyorsun sıcaklık farklı. Şimdi mesela bakıyorsun Konya'da çok farklı. Uuu, Muğla'da çok farklı. Mesela bir yere kar yağarken birine yağmur yağıyor. Muğla'da insanlar denize giriyor. Bakın bu özel konum şartlarından yükselti diyebilirsin, karasallık de, ne dersen de ama asla değildir. Tamam mı? Bak e, matematik konum değildir. Aynı anda biz yazla kış aynı anda mı yaşıyoruz? Hayır. Buradan uyanın. Boğazlara sahip olmamız, Orta Doğu petrol ülkelerine komşu olmamız. Şimdi buna özellikle böyle bir işaret koydum. Bunun sebebi bu aynı zamanda jeopolitik neye girer? Konumun içerisine girer. Jeopolitik konumumuz zaten özel konum, göreceli konum içerisine giriyor. Biz boğazlara sahibiz. Asya'yı Avrupa'ya bağlıyoruz. Karadeniz'deki kıyısı olan ülkeleri de boğazlar yoluyla Ege'ye ve Akdeniz'e bağlıyoruz. Bu bizim için önemli bir fırsat. Bir de Orta Doğu ve petrol ülkelerine oldukça nasılız? Yakınız. Bu bizi ekonomik, siyasal her yönden etkiliyor mu? Tabii ki etkiliyor. Ama Orta Doğu ülkelerine Yani petrol ülkelerine ve boğazlara sahip olmamız bizim aynı zamanda bulunduğumuz konumun jeopolitik, jeostratejik anlamda çok büyük bir önem taşıdığı anlamına ne yapıyor? Geliyor. Mesela Rize çok yağış alıyormuş, Konya yağış alamıyormuş. Bakın yağışla ilgili matematik konumda gördük. Sadece cephe yağışları matematiksel bir konumdur. Yoksa kim kimden fazla yağış alıyor, az yağış alıyor. Bu özel bir durumdur. Örneğin Doğu Karadeniz çok yağış alır. İkinci derecede yağışı Batı Karadeniz alır ama Orta Karadeniz'de dağlar içeriye çekildiği için yağış azalır. E bak aynı enlemde aynı yerde ama yağış ne yaptı? Değişti. Bu yüzden gençler göreceli ve özel konum dediğimiz olay da bundan ibaret. Evet, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. İyi çalışmalar.